Benim gelin oğlum çalışmaya giderken anasını bırakıyor çocuğa. Tatile giderken beni bırakıyor. Ben de diyorum ki çalışmaya giderken beni bırak kızım. Dinleyen kim oğlum, dinleyen kim? Aslında hesaplasam ben daha çok bakıyorum. Ama Seyfettin oğlum bezdim. Bezdim ben bu gelinden, vallahi bezdim.
Milletin derdini dinleyek dedin, gıybetten, dedikodudan fıtratım gevredi.
Olsun. Sen gene de çöz işini yoksa devam edemeyiz. Bir de azıcık gülümse ya.
Ya nasıl çözem oğlum? Ben evimdeki gelin kaynana denklemini çözemiyorum. <clears throat> Ya teyzeciğim bak şöyle yap. Sen babaannesin ya. Al anneanneyi karşına, haftayı ikiye bölün. Tatille mesaiyi komple ikiye böl ki kafan rahat etsin, hak geçmesin.
Aferin. Aferin çocuğum sen öyle delim.
Teyzeciğim, oylarınızı Seyfettin Dal'a verin, haneniz şenlensin, huzuru ersin.
Onu bakacağız gari.
Hadi Allah'a emanet.
Gidelim. Kapı çok. Yakın temas toplamda işe yarayacak.
Geliyoruz, geliyoruz. Kapı kapı, her yerdeyiz.
Şimdi siz oy versen ne olacak yani? Mesela ben kısmet bulmakta zorlanıyorum. Köyde kafadan kız yok biliyor musun? Benim kafa hacimli, kızların kafası küçük. Onu ne edeceğiz? Ona olacak?
Ya insaf Allah aşkına gündüz kuşağında yakaladın diye kısmet mi istiyorsun? Ver işte oyunu Nurcin'e, ne olacak yani?
Döktürürüz sana bir kurşun. Kısmetin açılıverir.
Döküldü, dökülmem hiç ya. Bir dolu maden döküldü tepemden. O nemez. Kafamın üstünden girdi, altından çıktı la, ben emesin diyemez yani. Köyde kafadan kız yok biliyor musunuz? Uyuşturmadık.
İnsafçım bak şimdi ben senin kısmet işine çözüm bulamayabilirim. Ama köyümüzde sosyal tesisleri çoğaltırsak işte bu şekilde insanlarla tanışabilirsin. Değil mi ama?
O zaman bir sürü kızlar gelir, kafa dengi kız bulma şansın artar değil mi? Biraz bunları düşünmek lazım.
Tanışırsın da tanışırsın yani hepsiyle.
Tabii tabii.
Sen şimdi al bunu, şimdi bırak onu.
Al bunu. Yani kafana göre olan kız sayısı artabilir.
Oyunları.
Aa,
Ama
İnsaf, nereye?
Ne eden Meryem abla ya? Nurcan abla muhtar adayı olmuş da onu dinlettirin.
Ha iyi, dinle dinle. Bana bak, yalnız oyunu bana vereceksin ha. Babana da söyle, muhtar adayı benim. Aklı karışıp da başka yerlere oy vermesin.
Tamam Meryem abla sen merak etme.
Aa,
Meryem, bu yaptığın hiç de doğru bir şey değil. Önce buraya ben geldim.
Allah Allah! Ben de burada doğdum. Bir şey diyor mu? Hayret bir şey. Hem sen, sana kim oy versin ha? Senin bu çıntar saçına mı kalacaklar bunlar?
Allah Allah ya. Senin acaba bu dolma biber saçına mı kanacaklar?
Vallahi bak çıntar dediğiniz, dolma dediğiniz benim midem kazındı ya.
Yusuf, de gel bu yanına. Ben seni bırakayım. Bunlara sahte kibarlık falan yapıp da kendini kandırma. Haydi.
Ben gidiyorum o zaman hadi.
Abi ya Yusuf ne yapıyorsun ya?
Gidem ben ya.
<laughs> De hadi size hayırlı günlere. Hey.
Aa, ya ne oluyor ya?
Ben seni pideciye götüreyim ben.
Olur olur.
Yahu göz göre göre seçmenimizi aldı götürdü ya bu.
Yani bu Meryem var ya bana hiç nefes aldırmıyor, hiç.